Şimdik arkadaşlar. Oha, bir yere ışınlandım. Buraya araba mı çıktı kanka? Buraya nasıl araba çıktı? Tiplere bakayım. Oo, oo kardeşim benim. Bu ben miyim yoksa? Bana benziyor. Neyse, tamam, devam. Çok da aşağı vuruyoruz. Apontek. Oha. Şurada bir şeyler var gibi. Git git kanka, git hadi. Kanka, benim mod yerini yanlışlıkla değiştirdim. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Benim mod yerini yanlışlıkla değiştirdim. Hiçbir şey. Nasıl da yanlışlıkla değiştirdim anlamadım. Suite. Metre. Metre var. Avrupa. Değil mi? Doğru mu? Zuit falan diyor. Gent Zuit. Neresi olabilir? Helal. Aha, Polonya. Değil mi? Polonya. Polonya. Poland. Poland. Yok, bulamıyorum şu an başlık değiştirmeyi. Tamam, ben yapayım. Konum arıyoruz. Help me. Tamam, Polonya'da bir yer ya atıyorum. Şuraya atacağım daha şey gibi. Aa, bozun. Varın şu. 1200 kilometre mi? Belçika'ymış. Ah. Kopmuş abim ya. Coğrafyası ya abim ya. Stream Manager girmem lazım. Girmen lazım. VP'den atıyorum linki. Bir şey vardı daha demin. Şurada. Aha. Aha. Neresi kanks buralar? Nereye benziyor? Şu kısımlara benziyor gibi. Attım. Ukrayna. Değil mi? Ukrayna. Şimdi Kiev gibi duruyor kanka. Çok Ukrayna'nın her tarafı bu kadar gelişkin değil. Doğru muyumdur? Canım. Yani Kiev'in bir tarafı gibi duruyor. Baksana, yeni yapılar falan filan var.
Kiev'e yakın bir yer açacağım ya. Şehri de bulamam büyük ihtimal. Tamam oldu Fatih, sağ ol. Öd hocam. Ukrayna. Kiev nerede? Kiev şurada. Kiev'e yakın bir yer atıyorum. Tam bak şuraya atacağım. Moskova çıkması peki. COPNUS konum bulmaca oynayamıyor ama. Aha. Doğduğumuz yere bak. Çok Amerika kanka. Amerika diye bağırıyor. Aha evet Amerika. Galiba değil mi? Tıt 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 tıt. Tıt tırı tıt tıt. Tıt tırı tıt tıt. Amerika kanka. Şimdik güzel bir yer. Amerika'nın güzel bir yeri. Kanada'ya benziyor. Ama benziyor. Benziyor değil mi sadece? Kanada da olabilir lan. Aha üniversite var bir tane. Üniversite mi burası? Yok değil. To Driver. Şimdi 911 ile başlıyor. 911 901 ile başlıyor pardon. Trafik soldan akıyor. Bakayım bir. Şöyle bakınca yo sağdan akıyor kanka. Geldim. Trafik sağdan akıyor. Oyu çok seviyorum. Mert bir şey söyle. Meksika yemeği mi lan burası? Bak Amerika bayrağı. Amerika doğru. Şimdi Amerika'nın aa bak gökdelen falan var. Gökdelen nedir abi? Paradır. Para nedir? Borsadır. Borsa nerededir? Chicago'da. <laughs> Ford bayisi var. Amerika burası. Kral. Şuradan şuraya nasıl 600 kilometre oynayabilir ya? Ev yapımı. Şimdi canlarım. Ne şapkalı bu arada? Nerede ne şapkalı? Kanun ST. Ağzına girdim. Yine ST ST ST. Hmm.
Bir şey daha vardı orada. Silvergate. Selam, merhaba. Zeysko, hoş geldin. İyi, hoş buldum, hoş buldum. O Zeynep hoş geldin. Palmiye var. Kanka Palmiye Denizli'de de var. Denizli o zaman. Denizli'yi seçiyorum. Hoş bulmadım. <laughs> Fatih'in hater'ı var. Fatih Amerika olabilir yine. Kanka. Hmm. Evet, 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 evet. İngilizce bir takım yazılar. Arabalar Amerikan model. Amerika burası. Şu adam nereli peki kanka? Şehir söyle bana. Eyalet söyle direkt. Seysko ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Anlarsın, arabalara bak. Tamam, eyalet lazım bana. Oğlum bir eyaletten bir eyalete 600 bin oynuyor. Kilometre olarak. Bums, Amerika atıyorum ya. Yine bulamadık. Las Vegas falan olamaz. Oy Fatih'im. Şuna bak ya. 1800 kilometre. Tam Amerika doğru da. Ortaya atmama rağmen 1800 kilometre oynadı. Fatih teşekkür ederim. Zeynep Hanım'la barışmamızın hediye abonelik için teşekkürler ama <laughs> barışmayacağız. Fatih'ten nefret ediyor. <laughs> Fatih bugün parayı bulmuş. Fatih teşekkür ederim. Fatih'in bugünkü 6. totalde 9. abonelik hediyesi. Teşekkür ederim Fatih. Nasıl ya? Kırma çocuğu ya. Fatih bir 10 tane daha at, barışalım. Ben de barışayım seninle. Tennis. Dedemin altın dişlerini söktüm kanka. <laughs> Aha. Dım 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 dım. Şimdi bak. Yazıya bak. Neresi kanka? Bu yazı Uzak Doğu. Doğru mudur? Şu kısımlar. Kopnus rüşvet bekliyor. Fatih Beykars falan. Hayır demiştim sana. Fatih Tripyon. Fatih çok kötü. Uzak Doğu doğru mu abi? Bana net bilgi verin. Doğru. Şimdi gidelim. Büyük ihtimal Tayland değil. Fatih Taşak'tan yürüyemiyor. Kopnus bir şey yap. Fatih'i banlasanız ya. Kırdın. Yusuf. Yardım. O Tayland ol Tay Oğlum şu yazı tipini sadece Tayland biliyorsun değil mi? Tayland. Abonelik atıyorum üstüne bant etti. <laughs> Doğru hocam, anladın. Doğru hocam. Kanka bu her şey olabilir ya. Bu Çin'e yakın olabilir ya. Laos, Hong Kong. Aa, Tayvan. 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 Değil değil değil. Tayvan değil. Tayvan değil. Sen şu an. Ya şu arada bir yer bence ama Tayland diyorum. Tamam. Mert'i bilmiş sayalım. Kalbim yok artık. Başka yakın ülkelerim var amık. Pardon, Vietnam. Vietnam mı? Oğlum, 121 kilometre. Neresiymiş? Al Tayland işte oğlum. Biliyoruz kardeşim. Vietnam anla işte. Salladın Yusuf. Değil dostum değil. Yazı tipi farklı zaten. Tayland gibi. Ya Kamboçya olabilirdi. Ya da bilmiyorum ki. Neyse, next next game. Next next game. Aha. Beethoven. Oo, da. Şş, karnım guruldadı. Galiba açım. Oo. Şuraya gidelim ortaya. Bir insan tipine bakalım. Petru. Peru anladım. McDonald's. Aha, şey bayrağı var değil mi? Bulgaristan mı? Bulgaristan. Senin de yok. Romanya. Romanya mı burası? Doğru, Romanya. Bulgaristan yan mı oluyordu? Romanya. Ama Romanya'da büyük bir yer ki. Aa, şey var bak bak. Yusuf Yusuf Yusuf. Git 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 git. Nereye gidiyorsun kanka? Ha, şuraya git. Bükreş değil mi? Bükreş. Hangi sokak? Git lan git. Git artık lütfen, adım at. Şu. Kırdın çünkü barışmayarak. Ne? <laughs> Yenice Mahalle. Romanya, Bükreş. Kanka burada öyle. Aa, şu değil mi? Değil, hayır hayır, bir dakika, yanlış gördük. Ama yakında şey yok ki. Burası değil. Oh, ha.
Tamış varmış. Tamış var. Şurada bayrak gördüm. Coğrafya hocamız <laughs> mübarek. He? Yenice Mahalle. Belli bu arada. Burası Yenice. Aha sent mi var? Sent var kanka. Yine Amerika. Doğru muyum? Canlarım. Evet, yine Amerika. Doğru muyum? Ballarım. Canlarım, arkadaşlarım. Amerika olduğuna hemfikiriz galiba. Şurada da bir şey var. Şöyle isim yok mu ya? Bir durak ismi falan. Bak bir şey diyeceğim. Bu Meksika'ya yakın bir yerde kanka. Bu Meksika'ya yakın bir yerde diye düşünüyorum. Sınıra yakın olabilir Meksika'ya. Motel. Çünkü biraz daha eskivari ve şey. Eee, San Diego. San Diego olabilir. Şu Tayland çıktı değil mi? Kanka gitti o bitti. Bak Amerika'dayız yine. Burası ne gibi duruyor? Mert. Ne yazıyor? Bir yerin Vincent. Vincent. Usta falan mı acaba? Houston'da. Yok. Vincent. Var mı böyle bir yer? Yok. Bir yer atın. Tayland çıktı. Ha, Seisko. Bir yer atın abi, bir şey söyleyin. Biraz daha kıyı ya. Dallas falan diyeceğim ben. Texas. Texas da olabilirdi. Los Angeles'mış. Kanka Los Angeles'la ne alakası var ya? Ya Mert o kadar şey izliyorsun kanka. Oğlum ben Los Angeles şey diye biliyorum, böyle kaliteli bir yer. Los Angeles'ın köyü galiba. Muhtemelen şey. Oğlum değil mi yani, görkemli yani Los Angeles. Neresiymiş hatta Los Angeles. Oğlum üstü bir de. Los Angeles'ta Salvador. Ya bu ne duygu değişimi. Biz buna bipolar diyoruz Fatih.
Neyse hiç sana demedim. Duygu değişimi adlı. Kanka insanlar bisiklet biliyor. Kesin Avrupa burası. İnternetim çok kötü, izleyemedim. Sarı plaka. Yusuf'um sarı plaka. Ne yazıyor? Yine bence Polonya tarzı yer olabilir. Los Angeles kanka orası. <laughs> Bipolarım yazmış o da. Oğlum durun bir. Burada bir şey yok mu? Bu büyük ihtimal şey ya. Ben gerçek değilim Zeynep. İlaçlarını al artık. <laughs> Zeynep burada kimse gerçek değil. Artı 31 ile başlıyor. Artı 31 nerede başlıyor ki? Volvo kanka insan tipi biraz daha Polonya'ya yatkın gibi ya. İngiltere. Değil, İngiltere değil. Değil kanka, İngiltere değil. Bu teyze nereli şimdi bak. Bu teyzeye odaklan. Fokus. İspanya amına koyayım. Değil kanka. İspanya'da değil. Sen yayını HD izleyebiliyor musun? Stalin var, Stalin. Rusya. Hollanda. Oğuzhan takip için teşekkür ederim. Hollanda bence de Hollanda ama neresi? Rotterdam atıyorum ya. Rotterdam. Oo evet, Rotterdam. Değilmiş. Değilmiş evet. Rotterdam değilmiş. Ne burası? Tilburg. Teşekkür ederim takip için bir daha. Oo, bina yapısı çok güzel. Sivit diyor kanka. Oo, Sivit vegan. Dın dırın dırın, tın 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 dırın dırın. Hoş bulduk. Yayına hoş geldin. Dın dırın dırın. Doğru muyum hocam? Oğuzhan kardeşim doğru muyum? Burası bir İsveç.
Nordik bir mimarisi var. Gerçek değilsen. Gidiyorum ben. Danimarka olabilir demiş. Danimarka'ya da yakın. Bakalım biraz daha. Oğlum ya şu kıyıda bir ülke büyük ihtimal ama bence Danimarka değil. Neresi çıktı az önce? Seyisko. Kanka insanlar kitap mitap okuyor burası ya. Göteborg ya burası. Göteborg bence. Belçika demiş. Belçika mı? Al gezeyim hemen. Götten kulübü. Gotten. Hiç Belçika gibi durmuyor lan aslında. Atalım Belçika atalım. Lüksemburg atalım. Gerçekten Belçika'ymış bu arada. <laughs> Coğrafyam. Küstüm Fatih. Bay bay. Fatih insanları kaçırıyorsun. Ben Şampiyonluk Ligi'ndeyim. Şaka yapıyorsun. Ben bilmiyorum o kadar. Şampiyonluk Ligi. Made. Aha. Tatlı bir otobüs. Ne kanka Şampiyonluk Ligi? Biraz biliyorum yani. Daha geçen gün söylemen gerekenler var. Abi Kanada Quebec eyaleti. En yüksek lig işte. <laughs> Kanada. Quebec. Nerede ki acaba? Doğuda. Şurada. Oyunu zorla biraz. Amerika değilmiş ya. Bence de değil zaten Amerika. Montreal. Ha şurası. Quebec eyaleti. Bir şey de at. Sokak cadde de at. Tam olsun. Oğuzhan şovunu yap. At at sokak cadde de at. <laughs> Bekliyorum seni. Ha, herhangi bir. Hmm. At bir tane.
Atıyorum buraya. Şuraya atıyorum. Levis daha ortasına tıkla. Ha, tamam. En azından Kanada olduğunu bildi. Ottawa'ymış. Şuna bak oğlum. Şuradan şuraya 300 kilometre oynuyor. 377 kilometre değil mi? 378 kilometre. Şuna bak. Ya, doğru diğer şehir çıktı dediğim gibi. <laughs> Ya bunu ben belki Kanada atardım da buraya atmazdım. Hem eyalet hem şehir ismi. Belki Kanada Amerika atabilirdim ya. Belki Kanada bile atmazdım ben öyle diyeyim sana. Büyük ihtimal şuraya buraya atardım. <laughs> Nerede? Atlanta falan. Floris. Turise minimi. Evet tamam. Niktemeh. Fizde püt. Burası büyük şehir gibi. Çok da zengin bir yer değil sanki. Ay şey gittik. Öbür tarafa çıktı, şuraya gidelim. Porto yazıyor. Ha yok. Ambulans. Ambulans. Hı hı. Porto Portekiz değil mi? Bence de. Portekiz. Porto. Şurası kanka. Yok orası değil. Şurası. Şurası. 3 kilometre varmış. Porto'nun içinde bile en uzak yer atıyorum. En alakasız yeri ya. Ben bu oyunu oynamayayım bence. Bar restoran. Le Canon de la... Burası Fransa mı? Değil mi?
Paris North. Dit dit. Yok kanka değil. Bak Paris. Dın dın dın. Paris. Ya yine Paris'in üstüne atsaymışım keşke. <laughs> Götümden sallıyorum. Burada bir yazı var. Ciao. Humanitia. Brezilya. Brezilya dedi. Tamam. <clears throat> Bana niye selam demediniz? SLM demediniz. Bella Vista şehri. Bella. Nerede? Sen de mi Fatih? Selam. Selam. Sao Paulo. Şurada ne dedi? Bella Vista. Sao Paulo. Bel... Hmm. Ya atıyorum bunun üstüne. Sao Paulo. Attım. Tık. O 800 metre. Ya Oğuzhan oynuyor bu oyunu bu arada. Bak çok çok kişi geldi. Japonya galiba. Çok kişi geldi. Ee, ama böyle atan görmedim. Yani nokta atışı atan görmedim. Japonya değil mi kanka? Doğru muyum? İnsan tiplemesi falan. Eyvallah. <laughs> İnsan tiplemesi falan Japon'a benziyor. Nike falan var. Çin değil burası kesinlikle bence. Evet, Japonya. Şimdi şehir olarak sorunlarımızı bana kahve ısmarladığın zaman çözebiliriz. Yarın. Yarın koşarak Burdur.
Elektrik direklerini gösterir misin? Şunlar mı? Ondan ben ısmarlıyorum. Çocuk sana şey attı, abonelik. Usta TEDAŞ mısın? <laughs> Yok demiş. Teşekkürler. Dırırın, dırırın, dırın. Bak burada farklı galiba. Ha, bu şeymiş. Şu elektrik direğini. Üzerinde beyaz plakalar bölgeye tahmini yapmaya yarıyor. İKV'yi ben yapayım o zaman. Dırın. Burdur Yenice Mahalle. Bence de Burdur gibi geliyor bana. Güney gibi. Tokyo belki. Şimdi şuraya geldik. Daha güney. Ay, Tokyo geldi. Neyse, atıyorum Tokyo'ya. Şuraya atıyorum. Aa, Tokyo'ymuş gerçekten. Değil mi? Evet, Tokyo. Ya bu Oğuzhan oyunu yemiş. Oğuzhan gel. Exit.